Haylaz Çocuk kanalının herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir ağır silah modunda sizlerle beraberiz. Şöyle plazaya gidelim. Herkese loot'u yeter. Benim meşhur mekanım. Aslında oyundaki arkadaşlar kafasını kullansa çok iyi olur.
Arkadaşlar e, dikkat edersiniz bu, bu ikinci oyundaki dürbün vermir. Dürbün yok. Oyunun sonunda ben lazer buldum. Dürbün çıkmıyor abi.
Dürbün vardı ya. Birinci bölümde.
Vallahi ben tamam bulamadım. Allah Allah nasıl sevda. Allah Allah nasıl bela.
Şunu alalım.
Allah Allah.
Onu da şöyle alalım.
Sana bir şey olmadı.
Bu S on ikini hiç klasikte arıyorsan bulam bulamırsan ama burada çıxır mesela.
Fall back to safe zone.
Güzel oldu. Yakıştı. Şunu da işaretleyelim.
Bomba kıyafet olsa iyi olur ha. Bomba
İşaretleyelim.
I got supplies.
kıyafet.
Ondan sonracıma Mahir kardeşim bomba kıyafeti arıyormuş. Duyduğum kadarıyla. Gelsin alsın. Neredesin sen? Osman oldu. Buralara baktık zaten. Şuradan yukarı çıkalım. Bir dürbün çok güzel olacak arkadaşlar. Hadi bir dürbün ver.
Arkadaş bakta kalmış. Onu bir patlatmak lazım.
Fall back to safe zone.
Kaç numara? Kaç numara?
Fall back to safe zone.
Dört numara dört.
Fall back to safe zone. Fall back to safe zone.
Buradadır. Yok, bakta değil. Bakta değil abi.
Aha, kapıyı kaldı.
Bak değil miydi o? Bilmem. Allah Allah. Bu nasıl sevda?
Bizim Azerbaycanlı kardeşimizin şarkı söyleyeceği tuttu arkadaşlar. Şarkıcılığa soyundu. Onun için sesini kapattım. Hatta hangisi? üç numara, üç numaranın sesini kapatalım. Geri kalanını duyalım.
Help! Get in the car. Help!
Dört numara olduğu yerde dönüp duruyor.
Onu vuralım bari de.
Onu komple öldürelim de öyle kaldıralım.
Arabayı kim aldı? Arabayı almışlar buradan ama. Silent mi aldı acaba?
Dur aga. Bunları al gel. Gel yanıma. Aga gel yanıma.
Eyvallah kardeşim.
Mahir dürbün buldun mu? Hı hı. Var bende var. Fazla da var, verebilirim.
Ama buralarda bir şeyler olmuş. Nasıl gördün sen beni ya? Allah Allah. Hayret bir şey arkadaşlar ya. Nasıl görmeden nasıl sıkabiliyorsun ya? Sizin hilenizin var ya, ben artık yani söyleyecek kelime de bulamıyorum. Bu nasıl bir iştir ben anlamadım ya.
Bana gel Mahir, bana gel. Aşağı doğru in. Araç geldi.
Bir geberin artık ya. Bir geberin artık ya. Bıktırdınız arkadaşlar.
Olduğumuz yerde katliam yaptık ya. Adam geliyor bak.
Nereye gitti lan o?
Enemies ahead.
Sen miydin lan oradan darlayan bizi? Çakal. Nerede senin A V M'en? A V M'li çakal vardı bir tane.
Onun bir arkadaşı var. Kartını aldı. Ee, kaldırmaya gitti muhtemelen. Okulun oradan da kaldırdı.
Helal.
Oo.
Abi on numara maç oldu. Çok güzel.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar birinci geldik. Düştük kalktık ama aldık yani maçı.
Süper maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kardeşlerim abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.
Aynen.
Ee, Haylaz Çocuk kanalı olarak birlikte de video çekebiliriz. Güzel çekimler yapabiliriz kardeşlerim. Yeni bir maçta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.